Henüz ayağa bile kalkamıyorlar. Yeni doğdular ve gözlerini saman balyalarının arasında açtılar. Aksaraylı çiftçi Sebahattin Uğur, çiftliğindeki saman balyaları arasında sevimli bir sürprizle karşılaştı.
Akşamüstü hayvanlar için balya çekiyorduk. Karşımızda bir anda bu yavrular çıktı. İlk önce ne olduğunu anlayamadık. Sonra Facebook'a falan paylaştık videolarını. Sonra dediler, bazıları kurt dedi, bazıları tilki dedi. İşte tilki olduğuna karar verdik. Çoğu kişi tilki dedi buna.
Yeni doğmuş 4 tilki yavrusuna sahip çıkan Uğur, onları şırıngayla süt ve su vererek besliyor.
Kutuya koyup süt verdim. Şu anda annesi için yavruları buraya bıraktık. İşte beslemeye çalışacağız.
Çiftliğin sevimli misafirlerine bebek gibi bakan Uğur, onları beslerken mutlu olduğunu ifade ediyor.
Annesi gelir diye buraya bıraktık. Eğer bakacağım, kameralardan izleyeceğim. Gelmezse artık kendim beslemeye çalışacağım.
Çiftlikte üretilen sütlerin tadına bakan minik tilki yavruları da geçici yuvalarından memnun görünüyor.